Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereye geldik? Ölçme dört sorularına geldik. Gençler, öğrenme çıktısı değerlendirme soruları çözeceğiz sizlerle birlikte. Kitabın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Tabii ki oradan satın alabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. A T P ile ilgili bir soru verilmiş. A T P molekülünün sentezi ve yıkımı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bir ile başlıyoruz. A T P sentezi egzergonik bir tepkimedir diyor. A T P sentezi egzergonik, yani ısı açığa çıkartan bir tepkime, enerji açığa çıkartan bir tepkime değildi gençler. A T P sentezi endergonik bir tepkimedir. Birinci öncülümüz yanlış. İkiye bakalım. A D P'ye fosfat eklenmesiyle A M P oluşur diyor. A D P'yi hayal edelim. A T P'nin yapısını yani. Adenin nükleotitine beş karbonlu bir şeker bağlandığı zaman adenozin oluşuyordu. Bu yapıya bir de fosfat bağlanırsa adenozin monofosfat, yani bir fosfatlı bileşiğimizi elde ediyorduk. Bir tane daha fosfat eklersek adenozin difosfat, bir tane daha eklersek adenozin trifosfat yani A T P oluşuyordu. O zaman ikinci öncülde yanlıştır. üçe başlıyoruz. Sentezi fosforilasyon, yıkımı defosforilasyon olarak adlandırılır demiş. Tabii ki bu bizim için doğru. A T P sentezine fosforilasyon, yıkılmasına ise defosforilasyon denir. O zaman cevabımız yalnız üç, yani B seçeneği oldu. İkinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda A T P molekülünü oluşturan yapılar numaralandırılarak verilmiştir. Bu yapılardan hangileri D N A molekülünde de bulunur? A T P'nin yapısını az önce çizdik. Bir ile belirtilen yapı neydi? Adenin nükleotitiydi. Adenin nükleotitine beş karbonlu riboz şekeri bağlanırdı. üç tane de fosfat molekülü eklenince A T P sentezi gerçekleşmiş olurdu. D N A molekülüyle ortak olanlar sorulmuş. D N A'nın da yapısına bakacak olursak azotlu organik baz bulundururdu. Adenin, timin, guanin ve sitozin olabilirdi. D N A'nın yapısındaki beş karbonlu şeker riboz değil neydi? Deoksiribozdu. İsmini oradan alacak. Deoksiribonükleik asit de unutma. Yapıya bir de fosfat katılacaktı. O zaman ortakları sormuş ya. Adenin D N A'nın yapısında bulunabilir. Fosfat da D N A'nın yapısında bulunabilir. Yani cevabımız bir ve üç. C seçeneği oldu. Geliyorum üçüncü sorumuza. Hemen üçüncü sorumuza da bakalım.
Yukarıda canlılarda görülen farklı olaylar verilmiş. Karbondioksit özümlemesi, aktif hareket, hücresel solunum ve sinirsel iletim olarak da öncüllerimiz var. Bu olaylarda ortak olarak harcanan molekül aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi karbondioksit özümlemesi deyince fotosentez geldi aklımıza. Aktif hareket bir yerden bir yere hareket etmektir. Hücresel solunum A T P sentezlemek için yaptığımız iş, sinirsel iletim. Su, oksijen, karbondioksit, karbonhidrat gibi seçenekler verilmiş ama bir de ne verilmiş? A T P verilmiş. Karbondioksit özümlemesi yani fotosentez yapıyorsan tabii ki karbondioksit ve suyu kullanacaksın. Ama aktif hareket ederken karbondioksit kullanmaya gerek yok ki, su kullanmaya gerek yok ki. Hücresel solunum yapmaktaki amacımız A T P sentezlemek ama solunum tepkimelerinin başında tabii ki A T P'de harcanır. Sinirsel iletim de enerji gerektiren bir olaydır. Ya da hepsine ortak olarak enerji gerektiren olaylardır. Yani A T P ortak olarak harcanır diyebiliriz. Üçüncü sorumuzu da bitirdiğimize göre gelelim dördüncü sorumuza. Hemen bakıyorum. Yine A T P'nin şekli verilmiş. bire baktığımız zaman adenin olduğunu görüyoruz. üç ile gösterilen yapı beş karbonlu riboz şekerimiz. Tabii ki fosfatlarımız da yapıda bulunacak. Aradaki bağlar da verilmiş. iki ile gösterilen karbonhidratların da arasında bulunan glikozit bağıydı. dört ile gösterilen de ester bağı dediğimiz bağdı. Şimdi sorumuza bakalım. Yukarıda şematize edilen A T P molekülüne ait numaralandırılmış kısımlar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Bir numaralı kısım pürin bazı olup R N A molekülünün yapısında da bulunur. Adenine baktığımız zaman ya da şöyle hatırlatma yapayım. Pürin ve pirimidinler vardı. Pürinler kimlerdi? Adenin ve guanindi. Pirimidinler de timin, urasil ve sitozindi. Bir numaralı molekülümüz adenin nükleotididir. Tabii ki pürin bazı olur. R N A molekülünün yapısında da adenin bulunur. O zaman A bizim için doğru. B'ye geçelim. iki numaralı bağ D N A molekülünde de bulunur. iki numaralı bağ glikozit bağıdır. Aynı D N A'nın yapısında da adeninle ribozun arasında glikozit bağı bulunur. O zaman B de bizim için doğru. C'ye geçiyorum. üç numaralı kısım bir pentoz çeşidi olan ribozdur. üçün zaten riboz olduğunu biz en başta söylemiştik. dörde bakalım. dört numaralı bağ lipitlerde de bulunur. Evet, dört numaralı bağ ester bağıdır. Lipidlerin yapısında da ester bağı bulunur. Cevabımız çıktı. beş numaralı bağların kurulması defosforilasyon ile olur deniyor. beş numaralı bağ yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Bunların kurulması tabii ki defosforilasyon değil, Fosforilasyon olacak gençler. Yani cevabımız E seçeneği oldu. Geliyorum beş numaralı sorumuza. Hücrede kullanılmak üzere organik besinlerin parçalanması sırasında açığa çıkan enerjiyle A T P sentezlenmesine hücresel solunum denir diyor. Solunum sonucu elde edilen A T P aşağıda verilen olaylardan hangisinde kullanılmaz? Şimdi düşüneceksin. Kas kasılması sırasında hangi A T P'yi kullanacaksın? Tabii ki solunum sonucunda elde ettiğin A T P'yi. Aktif taşıma da enerji gerektiren bir olaydır. Aktif taşıma sırasında da tabii ki A T P kullanılır. Geçen seneden hatırla, difüzyon pasif taşıma şeklidir. Moleküllerin kendi enerjisiyle çok yoğun oldukları yerden az yoğun oldukları yere doğru hareket etmesidir. Difüzyon sırasında A T P harcanmaz ki cevabımız C seçeneği oldu. Sinirsel iletim ve protein sentezi A T P harcanan olaylardır gençler. Geliyorum altıncı sorumuza. Canlıların enerji harcaması yaşamsal faaliyetlerinin yoğunluğuna, hareketlilik düzeylerine, metabolizma hızlarına ve vücut ısısını sabit tutup tutmamalarına bağlıdır. Genel olarak sürüngenler, amfibiyalar gibi değişken ısılı yani ektoderm canlılar vücut ısılarını çevreye göre ayarladıkları için daha az enerji harcar. Kuşlar ve memeliler ise sabit ısılı endoterm olup daha çok enerji harcarlar diye bir bilgi bize verilmiş. Buna göre aşağıdaki canlılardan hangisinin metabolik faaliyetleri için harcadığı enerji miktarı nispeten diğerlerine göre daha azdır? Yani aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir vücut sıcaklığına sahiptir diyor. Yani sabit vücut sıcaklıklarına sahip olanları bulacağız. Değişken vücut ısısına sahip olanları bulacağız. Serçe nedir? Kuştur. Kuşlar sabit vücut sıcaklığına sahiptir. Fareye baktığım zaman memelidir. Yani sabit vücut sıcaklığına sahiptir. Yarasa memeli bir canlı, sabit vücut sıcaklığına sahip. Kedi memeli bir canlı, sabit vücut sıcaklığına sahip. Kurbağalar ise amfibiler grubunda yer alır. Yani değişken ısılı ektoderm canlılardır. Tabii ki daha az enerji harcayacaklar diğerlerine bakarak gençler. Devam ediyoruz testimize. Nereye geldik? Yedinci sorumuza geldik. Kış uykusuna yatan bir ayı ile ilgili soru verilmiş. Kış uykusuna yatan bir ayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Vücut sıcaklığı düşer, besin alımı artar, enerji ihtiyacı minimuma iner, Yağ depoları enerji kaynağı olarak kullanılır, metabolizma hızı azalır demiş. Kış uykusuna yattığı zaman bir ayı zaten ne yapacak? Bütün metabolik aktivitelerini minimuma indirmiş olacak. Vücut sıcaklığının düştüğünü söyleyebiliriz. Kış uykusuna yatan bir canlının besin alımı artabilir mi? Bir kere uykuda neyle beslenecek? Daha önce de depoladığı besinleri enerji ihtiyacı için kullanacak. Yani besin alımı artar diyemeyiz. Enerji ihtiyacını minimuma indirecek. Yağ depolarını, yani önceden yediği besinlerden elde ettiği depoları enerji kaynağı olarak kullanacak. Metabolizma hızını da azaltmış olacak. Çok az hareket edecek ki kışı atlatabilsin diye. Geliyorum sekizinci sorumuza. Yukarıda verilen olaylardan hangileri gerçekleşirken A T P harcanır? Aktif hareket enerji gerektiren bir olaydır. Tabii ki A T P harcanır. Kimyasal sindirim yine geçen seneden hatırla. Kimyasal sindirim yaparken ne yapıyordun? Büyük organik maddeleri enzimler kullanarak küçük organik maddelere dönüştürüyordun. Kimyasal sindirim yaparken enerji harcanmaz ki. Difüzyon için az önceki soruda da çıktı karşıma. Pasif hareket etmek anlamına gelir. Maddelerin çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere kendi kinetik enerjisiyle hareket etmesidir. O zaman difüzyonu da eledik. Protein sentezi dediğimiz zaman bu sefer kimyasal sindirimin tam tersine küçük organikten büyük organik yapıyorsun. Büyük bir şeyi kendini oluşturan küçük birimlere dönüştürürken, yani hidroliz tepkimelerini yaparken A T P harcamazsın. Ama dehidrasyon tepkimelerinde, yani küçük organikten büyük organik yaparken tabii ki A T P harcarsın. O yüzden cevabımız bir ve dört, yani D seçeneği oldu. A T P molekülüyle devam ediyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. A T P molekülüyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hücre içinde sentezlenir. Evet, A T P molekülü solunum, fermantasyon tepkimeleri gibi tepkimeler sonucunda üretilir. Yani hücre içinde sentezlenir diyebiliriz. A T P depo edilemez. Bu da çok önemli. Çok solunum yapayım, bir sürede solunum yapmadan yaşayayım diye bir şey yok. A T P'yi depo edemiyoruz ki. Fotosentezde ışık yardımıyla sentezlenir. Fotosentez tepkimelerinin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız evreleri vardır. Işığa bağımlı evre tepkimelerinde A T P sentezlenir. Işıktan bağımsız evre tepkimelerinde ise sentezlenen bu A T P'ler kullanılır. Yani fotosentez sırasında da A T P sentezi var. Yine çok çok önemli bir bilgi. Her hücre kendi A T P'sini kendi üretir ve kendi tüketir.
Çok ihtiyacı var falanca hücreden filanca hücreye A T P taşınsın diye bir şey yok. Her canlı hücre kendi A T P'sini kendi sentezlemek zorunda. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Tabii ki tamamı doğru. Yani cevabımız E seçeneği oldu. Geliyorum onuncu sorumuza. A T P molekülüyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yapısında deoksiriboz şekeri bulunur. Hadi oradan. Yapısında bulunan şeker riboz şekeriydi. Biri eledik. Fosfatlar birbirine zayıf hidrojen bağı ile bağlıdır. Hadi oradan diyoruz yine. Fosfatlar birbirlerine yüksek enerjili fosfat bağı ile bağlıdır. Burayı da eledik. Nükleotit yapıdadır. Buna doğru diyeceğiz. Adenin nükleotiti riboza bağlı. Yapıda bir de fosfat molekülleri var. Yani nükleotit yapılıdır. Doğru olacak. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız da ne oldu? Yalnız üç, yani A seçeneği oldu. Buradan da geçiyorum on birinci sorumuza. Yine A T P'nin şekli bize verilmiş. Şöyle biraz yukarıya doğru çekmiş olayım. A T P molekülünün yapısını gösteren şemada numaralı kısımlarla ilgili bir ve iki numaralı kısımlar ester bağı ile bağlanarak adenozin adını alır diyor. Şimdi bir ile gösterilen yapı neydi? Adenindi. iki ile gösterilen yapı da ribozdu. İkisi birbirine hangi bağ ile bağlanıyordu? Glikozit bağı dediğimiz bağ ile bağlanıyordu. Bu ikisi birbirine bağlandığı zaman yapının adı da adenozin oluyordu. Şimdi yazana baktığımız zaman bir ve iki numaralı kısımlar ester bağı ile bağlanır demiş. Ester bağıyla tabii ki bağlanmayacaklar ama adenozin ismini alacaklar. Bir yanlış oldu. dört numaralı kısımda yüksek enerjili fosfat bağı bulunmaz diyor. dört numaralı kısma baktığımız zaman A T P olduğunu görüyoruz. Adenozin trifosfat, yani üç tane fosfat da yapıya katılmış durumda. Hatta iki fosfatlı olunca A D P, bir fosfatlı olunca da A M P ismini veriyorduk. O zaman dört numaralı yapıda yüksek enerjili fosfat bağı dediğimiz şu fosfatların arasındaki bağ bulunacak gençler. iki de yanlıştır. üçe bakıyorum. dört numaralı yapıdan beş numaralı yapının oluşumuna fosforilasyon örnektir diyor. dört numaralı yapımız neydi? A M P. beş numaralı yapımız ise A D P. A M P'ye A D P eklenmesi tabii ki fosforilasyon olarak isimlendirilecek. üç doğru. dörde bakalım. üç numaralı kısım fosfat grubu alıp organik yapılıdır diyor. Fosfat grubu oldukları doğru ama fosfat organik yapılı değildir ki. Fosfat inorganik yapılıdır. O zaman dördü de eledik. Cevabımızda ne oldu? Yalnız üç, yani A seçeneği oldu diyeyim.
Hemen son sorumuza da geçiyorum. on ikinci sorumuzu çözüyoruz. Yukarıda A T P molekülünün yapısı gösterilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Azotlu organik baz kısmı tabii ki şu kısım olacak ve adenindir. Doğru gençler. A D P molekülü A M P molekülünden büyüktür. A M P'ye bir tane fosfat eklenince A D P oluyor. O zaman A D P daha büyüktür diyeceğiz. C'ye bakıyorum. Yapısında üç tane yüksek enerjili fosfat bağı bulunur. Sakın buna düşmeyin. Baktığımız zaman A T P'nin yapısına şurası glikozit bağı, burası ester bağı, şuralar ise yüksek enerjili fosfat bağıdır. Yapıda üç tane fosfat var ama üç fosfatın arasında iki tane yüksek enerjili fosfat bağı var. Yani C seçeneği cevabımız olacak. D'ye bakıyorum. Yapısında bulunan riboz tabii ki beş karbonlu bir şekerdir. Doğru. E'ye bakıyorum. Adenin ve riboz kısmı organik. Fosfat grubu ise inorganik yapılıdır. Bu cevap da doğru. Böylelikle ölçme dört sorularımızı bitirmiş oluyoruz gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kitabın linkini aşağıya bıraktığımı tekrardan hatırlatıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.